Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, inşallah bugün Araf Suresi yirmi iki ve Araf Suresi yirmi altıncı ayetleri birlikte mana olarak okumaya gayret edelim istedim. Öncelikle ayet-i kerimelerin meal anlamlarını inşallah okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu suretle şeytan onları kandırarak ikisine de, ikisini de sarkıttı. Onun üzerine ne zamanki o ağacı tattılar, ikisine de çirkin yerleri açılıverdi ve başladılar cennet yapraklarından üzerlerini örtmeye. Rableri de kendilerine nida etti. Ben sizi bu ağaçtan nehyetmedim mi, men etmedim mi ve size haberiniz olsun bu şeytan açık bir düşmanınızdır demedim mi? Ve Araf Suresi yirmi altıncı ayette Allahü Teala diyor ki: Ey Adem oğulları, size çirkin yerlerinizi örtecek ve süs olacak giysi indirdik. Fakat takva elbisesi hepsinden hayırlıdır. İşte bu Allah'ın ayetlerindendir. Gerek ki düşünüp ibret alsınlar. Şimdi inşallah ayetleri zihnimize tutarak değerlendirmelerimize başlamak istiyorum. Şimdi öncelikle burada dikkat edin, bir takva elbisesi e, şeklinde bir bahis var ayetin içinde. Hep Allah'tan korkma şeklinde e, çevriliyor genelde takva. Oysa en önemlisi korunma, haramlardan kaçınma ve dili tutma, nefsin aşırılıklarından kaçma. E, ve burada e, Mescid-i Haram'dan bahsetmiştik daha önce, daha önceki videolarda. Varlıkla girilmesi haram olan nokta, haram olan bölge. Şimdi bunların hepsini zihninizde tutarak inşallah değerlendirmeye çalışın sizler de. Şimdi cennet boyutunda yasaklanmış durumda olan bir ağaç var ve o ağaç ki bize aslında dünya yaşamında da aynı şekilde karşımızda o ağaç. Ve bu ağacın meyvesinden bakın Adem Aleyhisselam yemiş ve bizler tekrar yemeden, yani Hazreti Adem'in başaramadığı şey olan o ağaçtan elimizi çekmeden bizim cennete girmemiz çok zor. Şimdi Adem Aleyhisselam kader çizgisinde başına gelen olaylar, yani Adem'in Aleyhisselam'ın başına gelen her türlü olay aslında aynıyla her birimizin de başına her an gelmekte. Yasak olan o ağacın yenmesi durumu ne zaman açığa çıkıyor? Adolesanla beraber pik yapıyor aslında, sadrın yarılmasıyla beraber. Ve zaten dini yükümlülükler ne zaman başlıyor? O zaman başlıyor. Ve birim ben bilincine ve hüviyet sahibi olmaya, yani insanı daha dünyadayken o durum yönlendiriyor ve beraberinde de birçok tecelliyi ve imtihanı beraberinde getiriyor. Şimdi bu imtihanların neticesinde birim yana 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 yana, hani birim diye tabir ediyoruz ama onu damla diye de tabir edebilirsiniz.
O deryaya yani Allah'ın ruhuna dahil olma mücadelesine başlıyor. Yani damlanın deryaya karışması durumu. Yani sen çık aradan kalsın yaradan dediğimiz durum. Yani öncelikle bizim izafi yani var zannettiğimiz benliğimizin ve sonrasında da mutlak benliğin ki aslında o da yok hükmünde, biliyorsunuz biz ona vahdet aynası diyoruz. Yokluk aynası aslında. Yani her zerreye birim hak der ama aleme bakışında yani seyrinde yine nefsiyle bakar. Yani yok, yani yokluğa henüz tam anlamıyla yokluğa yaklaşamamış durumda. Ne zaman bu, bu nerede bunun temsili? Bizim e, ilk e, secdemiz, bakın ilk secde, iki secde yaparız biz e, oturuştan önce. İlk secde bu, bu hakikati anlatır. Yani kişi hala nefsiyle seyreder. Hala o benliğiyle varlığı seyreder. İşte o durumda ikinci secde gerekir. Yani seyreden zat ile seyredilen Allah'ın, yani Allah'ın tüm esmaları cem olduğunu biliyoruz. Arşın altındaki o boyutun, o veçin kalması gerekiyor. Bir seyreden zat ve seyredilen Allah. Aslında kendinden kendine bir seyrin kalması gerekiyor. Bu da bize ilk secdeyle, ikinci secdeyle anlatılmış mana olarak. Burada zaten Allah'ın veçinin seyrinin kalması derken şunu anlatmaya çalışıyoruz. Zaten ayet-i kerime ne diyordu? Doğu da batı da Allah'ındır. Yüzünüzü nereye dönerseniz dönün Allah'ın veçi oradadır noktasındaki bir bakışa mutlak surette ulaşmamız gerekiyor bizim. Zaten Yasin Suresi seksen üçte Allah-u Teala ne diyordu? Her şeyin hükümranlığı elinde olan Allah'ın şanı yücedir. Siz yalnız ona döndürüleceksiniz diyor. Zaten bizim burada, bakın burada gerçek ölüm yani biyolojik ölüm varmadan bizim ona dönmemiz lazım. Yani ölmeden önce ölmüş, ölmüş olmamız ve selamımızın verilmiş olması lazım Allah alem inşallah. Zaman daireseldir dedik ve aslında an içre yaşanmış, bitmiş, noktası konmuş oluşlara her an yeni bir şende olarak biz şahit oluyoruz. İşte tüm bu imtihanlar bu hakikate ulaşmayı hedefleyen birimin yahut kişinin yaratılış programı gereği nereye kadar ilerleyebileceğini göstermekte bize aslında. Yani birimden tüm bu imtihanlar içerisinde ve tüm bu imtihanlarla haşrolunurken yani karşı karşıyayken ondan açığa çıkan isimlere melekler ya secde ediyor bakın ya edemiyor. Şimdi burada ne demek istiyorum ben? Yani bizden açığa çıkan bir takım isimler var mana olarak ama biz acaba meleke oluşturabiliyor muyuz? Oluşturamıyor muyuz? Yani birimin ya da kişinin yaşadığı imtihanlardan ders çıkarıp ya bu oluşlara en uygun tavırları yani kendisine cennet halini yaşatacak esmaları yerli yerinde ortaya çıkararak meleki güçlerini bu dünya yaşamında daha kendisine mümkün olduğunca secde ettirebilmesi lazım. Ve yani kazandığı melekeler ile, bakın burada kazandığı melekeler ile, meleke kesbettikten sonra melekeler ile yani hal ettikten sonra cennet yaşamını hem bu dünya üzerinde oluşturmakta hem de ahir boyutlarda da inşallah inşa edebilmekte.
Ancak kişilerde bakın cennet yaşamında açığa çıkan kudret, hani diyorduk ya bu dünya hikmet yurdu, ahiret kudret yurdu olacak cennet. Cennet yaşamında açığa çıkan bu kudret de insanların kendi ellerinde olmayacak bakın. Çünkü onların tüm işlerini Allah üzerine almış olacak zaten. Zaten biz ne diyorduk? Bunu bu dünyada, yani bu dünya yaşamında başarabilenler Rahmani hakikatin birimsel arşlarının üzerine kurulması ve altı yönden Rahmani bekçilerle korunma noktasına ulaşabilenler için geçerli. Yani iradelerini, sahipliklerini, isteklerini ve en önemlisi de benliklerini bırakıp soyunabilenler bunlar. Ancak onlar için bu mümkün olacak. Melekler yani oluşlara karşı meleke kesbetme, yani nurlanma, yani cennet enerjisi, yani meleke oluşturma durumu azami olarak yani oluşlara müdahil olmama, bakın olaylara hiçbir şekilde müdahil olmama ve teslim olma ile kazanılıyor. Bakın. Yani burada biz tabii şu buradaki müdahil olmama ve teslim olma durumunu şu şekilde anlamayın. Yani kaderiyeci bir tutumu asla kastetmiyoruz burada biz. Zaten salattaki kıyam ve beraberindeki rükû mana olarak neydi? Besmele sırrı yani B sırrı ile tevekkül ile elden gelen her şey yapıldıktan sonra secde yani bizim algımıza göre hayır ya da şer ne olursa olsun sonuç mutlak suretle teslim olmak durumu anlatılmakta. Yani o noktadan sonra sen hala ısrarcı olur, hala niye olmadıların peşinde ya inatla ayak dirersen o noktada haddi aşma noktasına giriyorsun ve o zaman o insan zaten o e, müdahil olmama, teslim olma durumundan otomatik çıkmış oluyor. Şimdi ne dedik biz? Nurlanma yani meleki kesbetme durumu oluşlara müdahil olmama ve teslim olma ile açığa çıkarken cinni yani bakın cinler ateş tabiatlı. Dolayısıyla cehennem boyutu. Teslim alma ile oluşuyor onlarda da bakın. Teslim alma nedir peki? Yani birimin cehennemi bakın. Yani cehennemi boyuta dönük enerjisi malikiyet hissi, teslim alma, hükmetme, müdahil olma, sürekli çaba içinde olma vesaire gibi tavırlarla oluşmakta aslında. Bunu çok iyi tefekkür edelim canlar. Çünkü hakikatinde kader dairesi içerisinde yaşamakta, yaşanmakta olan her türlü oluş ve başımıza gelen tüm oluşlar değişmesi asla mümkün olmayan oluşlar. Ama böyle olsa da biz hani kendi varlık alanımızda ve bilinç şehrimizde şeytanımızı yani şeytaniyetimizi de yani cehennem boyutumuzu da bununla beraber meleğimizi yani melekelerimizi yani kesbettiklerimizi yani cennet boyutumuzu da yaratan yine bizlerin bilincimiz ve bizim eylemlerimiz ve en önemlisi de oluşlara yani tecellilere karşı oluşturduğumuz duruşumuz aslında. Evet, zamana ve mekana bağlı olan kaderimiz sünnetullah'a bağlı ve asla değişmez. Ancak bizim bilincimizin değişmesi ve oluşlara gösterdiğimiz duruşun değişmesi bilinç anlamında kaderimizin değişmesi olmuyor mu bir anlamda zaten? Ne demiştik daha önce? Dünyanı değiştir ki dünyan değişsin.
Şimdi imanın şartları içinde geç, geçiyor biliyorsunuz canlar. İşte Allah'a ve meleklere iman şart. Bunun anlamını kabul eden bir insan aslında şöyle diyor. Ben dediğim varlığın zati hakikati Allah. Ben dediğim bu varlığın hakikati bu ben asla değil. Ona zaten ben de denilemez. Haddi zatında. Yapan eden ise yani benim varlık olarak sahip olduğum güçten açığa çıkan kudret asla değil. Öz benimin yani benim ruhumun sahibi Allah'ı Rab olarak kabul eden ve cinne de insana da ve tüm varlığa galip olan Allah'ın melekeleridir aslında. Bakın şunu demeye çalışıyorum. Melek, meleke enerji, oluş, oluşturan, hal ettiren anlamında. Ve aslında alemdeki her oluş, her tecelli melekeler vasıtasıyla açığa çıkmakta. Bakın. Dolayısıyla da bu melekelerin de Rabbi, bizim varlığımız dahil tüm alemlerin de Rabbi olan ve asla, asla hiçbir şekilde kavranıp kuşatılması mümkün olmayan, hiçbir şekilde idrak edilmesi olmayan en derin hakikatimiz olan Allah'tır her şeyin maliki. Burada bitirmek istiyorum Allah alem. Başta ayette de dediğimiz gibi ağacı tatmamızla birlikte zati hakikate el uzatma noktasına varıyor bizim durumumuz ve oradan ben demeye başlıyoruz aslında. Bakın. Ve biz o ağaçtan men ediliyoruz. Zaten Allah bizi ayetlerle zatından sakındırıyor. Bakın. Defalarca videolarda bunu anlatıyorum ki zaten en önemli mesele bu. Daha sonra Ademoğullarına, bakın Ademoğullarına, Adem ve zürriyeti. Çünkü Adem zaten bu noktada başarılı olamadı. Adem Aleyhisselam ve onun oğullarına telkin var burada. Ve bizim o zati hakikate dokunuş noktasında işlediğimiz haramı örtmek için bizim takva elbisesine bürünmemiz isteniyor. Tüm bu e, video içinde de bunu anlatmaya gayret ettim Allah alem. Burada bitirmek istiyorum. Sadakallahu lezim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hepinizi seviyorum canlar.